40 Hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Ümmetimden kim 40 hadis ezberlerse, Allah azze ve celle onu kıyamet gününde alimler ve fakihler arasında diriltsin. 40 Hadis programı başlıyor.
Birinci hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimden kim din işlerinde onlara fayda verecek 40 hadisi hıfzederse, kıyamet günü alimlerden olarak haşredilir. Beyhaki, Nevevi. İkinci hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman abdest aldığı zaman, yüzünü yıkarken gözleriyle işlediği günahlar, abdest suyuyla dökülür gider. Ellerini yıkadığında, elleriyle işlediği günahlar, abdest suyuyla dökülür. Ayaklarını yıkadığında da ayaklarıyla işlediği günahlar, abdest suyuyla akıp gider. Nihayet o Müslüman, günahlarından tamamıyla arınmış olur. Müslim, Tirmizi, Ahmet bin Hanbel. Üçüncü hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Büyük günahlardan kaçınılması halinde 5 vakit namaz, 2 cuma ve 2 Ramazan, aralarında işlenecek küçük günahlara kefarettir. Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Beyhaki. Dördüncü hadis. Büreyde radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Karanlık gecelerde mescitlere yürüyerek giden kimselere, kıyamet gününde tam bir nura kavuşacaklarını müjdeleyiniz. Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace.
5. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar ezan okumanın ve namazda ilk safta bulunmanın sevabını bilselerdi, sonra bunları yapabilmek için Kur'a çekmek zorunda kalsalardı, mutlaka Kur'a çekerlerdi. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. 6. Hadis. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz Allah safların sağ tarafında bulunanlara rahmet eder. Melekleri de dua ederler. Ebu Davud, İbn Mace. 7. Hadis. Ebu Eyyub radıyallahu anh demiştir ki, bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, "Beni cennete götürecek bir amel söyle," dedi. Resul-i Ekrem de, Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın. Namazı kılar, zekatı verir ve akrabanı görüp gözetirsin, buyurdu. Buhari, Müslim, Nesai. 8. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala şöyle buyurmuştur, dedi. Her kim bir dostuma düşmanlık ederse, ben ona karşı harp ilan ederim. Kulum, kendisine emrettiğim farzlardan daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık sağlayamaz. Kulum, bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Buhari.
9. Hadis. Ebu Abdullah veya Ebu Abdurrahman Sevban radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir hatanı siler. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai. 10. Hadis. Enes radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Kıyamet ne zaman kopacak?" diye sordu. Efendimiz, "Kıyamet için ne hazırladın?" buyurdu. Allah ve Resulünün sevgisini, dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "O halde sen sevdiğinle berabersin," buyurdu. Buhari, Müslim. 11. Hadis. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledildi. Kardeşlerime kavuşmayı arzuluyorum. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları, "Biz senin kardeşlerin değil miyiz?" diye sordular. Resulullah Efendimiz, "Siz benim arkadaşlarımsınız. Kardeşlerimse beni görmedikleri halde bana iman edenlerdir." Ahmet bin Hanbel, Taberani, Beyhaki. 12. Hadis. Muaz bin Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gereğini yapmaya gücü yettiği halde öfkesini yenen kimseyi Allah, kıyamet günü herkesin gözü önünde çağırır, huriler arasından dilediğini seçmekte serbest bırakır. Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace.
13. Hadis. Enes İbni Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyururken dinlediğini söylemiştir. Allah Teala buyuruyor ki, kulumu iki gözünü kör etmekle imtihan ettiğim zaman sabrederse, gözlerine karşılık olarak cenneti veririm. Buhari, Tirmizi. 14. Hadis. Adi bin Hatim radıyallahu anh, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dediği rivayet edildi. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korunmaya bakın. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn Mace. 15. Hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim sabah akşam camiye gider gelirse, her gidip gelişinde Allah Teala o kimseye cennetteki ikramını hazırlar. Buhari, Müslim. 16. Hadis. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam, ben şu Kul huvallahu ehad suresini seviyorum, dedi. Peygamberimiz, şüphesiz ki onun sevgisi seni cennete sokar, buyurdular. Buhari, Tirmizi. 17. Hadis. Cabir radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu söylediği rivayet edildi. Haccı mebrurun ödülü ancak cennettir. Ey Allah'ın peygamberi, haccı mebrur nedir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yemek yedirmek ve selamı yaymaktır, dedi. Ahmet bin Hanbel, Beyhaki.
18. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şehitler 5 kısımdır. Bulaşıcı hastalığa yakalanan, ishale tutulan, suda boğulan, göçük altında kalan ve Allah yolunda savaşırken şehit olanlar. Buhari, Müslim, Tirmizi. 19. Hadis. Cennetle müjdelenen 10 sahabiden biri olan Ebul Aver Said İbni Zeyd İbni Amr İbni Nüfeyl radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Malı uğrunda öldürülen şehittir. Kanı uğrunda öldürülen şehittir. Dini uğrunda öldürülen şehittir. Ailesi uğrunda öldürülen şehittir. Ebu Davud, Nesai, Ahmet bin Hanbel. 20. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İstemeyenler dışında ümmetimin tamamı cennete girer buyurdu. Bunun üzerine, ey Allah'ın elçisi, cennete girmeyi kim istemez ki denildi. Peygamber Efendimiz, bana itaat edenler cennete girer. Bana karşı gelenler cenneti istememiş demektir buyurdu. Buhari, Hakim. 21. Hadis. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Teala gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için geceleyin elini açar. Geceleyin günah işleyenin tövbesini kabul etmek için de gündüzün elini açar. Güneş battığı yerden doğuncaya kadar bu böyle devam edip gider. Müslim, Ahmet bin Hanbel.
22. Hadis. Abdullah İbni Ömer İbnil Hattab radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kul can çekişmeye başlamadığı sürece Allah Teala onun tövbesini kabul eder. Tirmizi, Ahmet bin Hanbel, Beyhaki, Taberani. 23. Hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki, siz hiç günah işlememiş olsaydınız, Allah sizi yok eder, yerinize günah işleyip Allah'tan bağışlanma dileyecek bir millet getirir de onları bağışlardı. Müslim, Ahmet bin Hanbel. 24. Hadis. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gerçek şudur ki, kafir bir iyilik yaptığı zaman, onun karşılığında kendisine dünyalık bir nimet verilir. Mümine gelince, Allah onun iyiliklerini ahirete saklar. Dünyada da yaptığı kulluğa göre ona rızık verir. Müslim. 25. Hadis. Ebu Bürde babasından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakletti. Kıyamet günü bazı Müslümanlar dağlar kadar günahlarla gelir, Allah da onları affeder. Müslim. 26. Hadis. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve "Ey Allah'ın Resulü! Ben cezayı gerektiren bir iş işledim. Cezamı ver," dedi. Tam o sırada namaz vaktiydi. Adam Resulullah'la birlikte namazı kıldı. Namazdan sonra, "Ey Allah'ın Resulü! Ben cezayı gerektiren bir iş yaptım. Cezamı ver," dedi. Hazreti Peygamber, "Sen bizimle birlikte namaz kıldın mı?" buyurdu. Adam, "Evet," dedi. Hazreti Peygamber de, "Öyleyse sen affolundun," buyurdu. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel, Beyhaki.
27. Hadis. İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehenneme kimin girmeyeceğini veya cehennemin kimi yakmayacağını size haber vereyim mi? Cana yakın olan, herkesle iyi geçinen, yumuşak başlı olup insanlara kolaylık gösteren kimseleri cehennem yakmaz. Tirmizi, Taberani. 28. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşlerinizde orta yolu tutunuz. Dosdoğru olunuz. Biliniz ki hiçbiriniz ameli sayesinde kurtuluşa eremez. Dediler ki, sen de mi kurtulamazsın ey Allah'ın elçisi? Evet, ben de kurtulamam. Şu kadar var ki Allah rahmet ve keremiyle bana acıyıp himaye ederek cennetine koyar. Müslim, Buhari, İbn Mace. 29. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam, Ya Resulallah, benim akrabam var. Ben kendilerini ziyaret ediyorum, onlar bana gelip gitmiyorlar. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Ben onlara anlayışlı davranıyorum, onlarsa bana kaba davranıyorlar, dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dediğin gibiysen, onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Sen böyle davrandıkça, Allah'ın yardımı seninle beraberdir. Müslim. 30. Hadis. İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yedi kimseyi Allah Teala kendi gölgesinden başka gölge bulunmayan kıyamet gününde gölgesinde barındıracaktır. Bunlar, adaletli devlet reisi, Rabbine ibadet ederek yetişen genç, gönlü mescitlere bağlı kimse, birbirlerini Allah rızası için seven ve buluşmaları da ayrılmaları da bu sevgiye dayalı olan iki şahıs, İtibarlı ve güzel bir kadın kendisiyle beraber olmak isteyince, ben Allah'tan korkarım diyerek buna yanaşmayan erkek, sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren adam, tenhada Allah'ı anıp gözleri yaşla dolan kişidir. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. 31. Hadis. Bedir ehlinden ve Ensardan olan Ebu Mesud Ukbe İbni Amr radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir iyiliğe öncülük eden kimseye o iyiliği yapanın ecri gibi sevap vardır. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. 32. Hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cihadın en faziletlisi, zalim sultanın karşısında hakkı ve adaleti söylemektir. Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn Mace. 33. Hadis. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kul bu dünyada başka bir kulun ayıbını örterse, kıyamet gününde Allah da onun ayıbını örter. Müslim, Buhari, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace. 34. Hadis. Makil İbni Yesar radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ortalık kargaşa içindeyken ibadet etmek, bana hicret etmek gibidir. Müslim, Tirmizi, İbn Mace.
35. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse darda bulunan borçluya mühlet verir veya borcunun bir kısmını ya da tamamını bağışlarsa, Cenab-ı Hak o kişiyi Allah'ın gölgesinden başka gölge bulunmayan kıyamet gününde arşının altında gölgelendirir. Tirmizi, Müslim, İbn Mace. 36. Hadis. Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ali radıyallahu anh'a şöyle söyledi. Allah'a yemin ederim ki, Cenab-ı Hakk'ın senin aracılığınla bir tek kişiyi hidayete kavuşturması, senin en kıymetli dünya nimeti olan kırmızı develere sahip olmandan daha hayırlıdır. Buhari, Müslim. 37. Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ilim tahsil etmek için bir yola girerse, Allah o kişiye cennetin yolunu kolaylaştırır. Müslim, Buhari, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace. 38. Hadis. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinlediğini söylemiştir. Kim bana bir defa selatu selam getirirse, bu sebeple Allah Teala da ona 10 misli merhamet eder. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai. 39. Hadis. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Her namazdan sonra kim 33 defa Sübhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber der, yüze tamamlamak için de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve ala külli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız Allah vardır. O tektir. Ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na mahsustur. O'nun gücü her şeye yeter derse, günahları deniz köpüğü kadar çok olsa bile affedilir. Müslim, Nesai. 40. Hadis. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Henüz ergenlik çağına ulaşmamış üç çocuğu ölen her Müslümanı Allah, çocuklara olan rahmet ve şefkati sebebiyle cennete koyar. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn Mace.
40 Hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Ümmetimden kim 40 hadis ezberlerse, Allah azze ve celle onu kıyamet gününde alimler ve fakihler arasında diriltsin.
40 Hadis programı sona erdi. Seslendiren Hasan Tomuk. Bu programda Binder'in hazırladığı müjdeleyici 40 hadis derlemesinden istifade edilmiştir.